Ve Pumpkin birbirini çok sever, çok sever. İkimiz de birbirimizi çok sever, çok sever. Pumpkin ses ameliyatı oldu. Niye oldu bilmiyorum. Abi beni kovalıyorlardı. Ne yapayım? Ne yapayım? Tamam, arkamdan sesler geliyor. Hemen ona bakayım. Bakayım, bakayım. O kim lan? Bendeniz Büyük Sıkıntı. Yeni dizi Büyük Sıkıntı karşınızdadır. Ona, onun karşısında diz çökün. Kendisi kabadayı gibi bir şeydir. Şimdi onun karşısında kavga yapacaklar. Büyük Sıkıntı versus Melon ve Pumpkin. İkisi aslında ikisi farklı versiyon. Birbirlerinin farklı versiyonlarına benzediklerini de söyleyebiliriz. Şimdi savaşın ana müziği başlasın. Hell yeah baby. Senin gibi insanların burada yeri yok dostum. Senden kurtulacağım. Abi beni de ses ameliyatı yapalım be. Lan bir sus sen de. Öldüler galiba.
Hayır, asla ölmeyeceğiz.
Ha?